Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in kırkıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son ee, Arka Sokaklar müzikini atmıştım ve oradan arkadaşlar e, yani geçen videomuzda Arka Sokaklar videosunu atmıştım. E, ve oradan arkadaşlar kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar e, ben e, iPhone altı S aldım e, ve e, onunla yakında, çok yakında e, Call of Duty Mobile'in e, videoları gelecek, haberiniz olsun. E, daha fazla uzatmadan hemen arkadaşlar videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar ve bugün takım ölüm maçında Racing haritasında oynuyoruz. Dediğim gibi e, çok yakında iPhone altı S ile e, Call of Duty Mobile yolculuğumuz o telefon üzerinden devam edecek. Artı şöyle bir şey de söyleyeyim. Benim diğer hesabım olan yüz on dört seviye olan hesabım ee, onunla da yani o seviye seviyeyle videomuz gelmeye devam edecek, haberiniz olsun arkadaşlar.
Deathmatch.
Daha fazla uzatmadan hemen geçelim bakalım neler olacak. Dün arkadaşlar bayağı bir oynadım ee, şeyi Call of Duty Mobile'i altı S üzerinde.
Hunter killer drone ready for deployment.
Ulan bir kaçmasan olmazdı değil mi? Arkacı namussuz. Arkacı namussuz.
Tied for the lead.
Enemy in sight. I got shot!
Ya şuna bak.
Enemy contact!
Ya Zoe, Zoni, Zozi. Peki.
Friendly hunter killer drone deployed. Too close. Fight harder.
Enemy in sight.
Tamam.
I got shot!
Tied for the lead.
Konuşma lan.
We lost the lead. Too close. Fight harder.
Kaçma. Gel buraya lan.
We've taken the lead.
Enemy in sight.
The enemy is jamming our radar.
Of arkadaşlar, heyecan dorukta derken öldük.
Tied for the lead.
Heyecan baya bir önde şu anda. Yani şimdi
Enemy down.
Enemy contact.
Tamam.
Enemy in sight.
Ay bunu da çok şey bitiyor ya. Çok çabuk şey bitiyor ya bunun da.
Enemy contact.
Predator missile inbound.
Down. Reloading. Cover me. Contact with enemy.
Hunter killer drone on standby.
Kaybol lan. Gözüm görmesin. Seni de gözüm görmesin.
Predator missile awaiting orders.
Enemy down.
Hunter killer drone deployed.
Ne oluyor oğlum?
Target's in sight.
Friendly hunter killer drone deployed. U A V online.
Enemy in sight.
Enemy Shock R C is coming.
Dur lan şurada bir. Heh. Ulan Allah kahretmesin, şeyim yok.
Keep on them. We're winning. Friendly Predator missile inbound.
Enemy down.
Oo güzel. Ulan keşke şeyimi değiştirseydim.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Contact with enemy.
Ay bak maçı kazanmak için.
Enemy contact. Enemy down.
Ulan abicim.
Enemy contact.
Kaybol. Ya nasıl görüyorsun abicim sen orada bana beni nasıl görüyorsun ya? Lan ne oldu? Ha.
It's too close. Fight hard. Hunter killer drone deployed.
Tamam hadi otuz yedi otuz yedi. Ya abicim bak ya bak ya. Ya ikidir maç böyle oluyor ya arkadaşım ya. İki maç iki maçtır böyle oluyoruz ya. İki maçtır kaybediyorum ya. Bu ne biçim iş arkadaşım ya. Yani Zozi var ya. İşini içine koydu yani ya. Evet arkadaşlar sinirlenmeyeceğim, sakin olacağım. Ama şunu bilsinler ki tüm oyuncular şunu bilsin. altı S'le yargımı dağıtacağım. Çok yakında altı S'le yargımı dağıtacağım. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve kanalıma abone olup e, bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.